Arap Şeyhi adını çöle yazdı. Sayın seyirciler, dünyanın sayılı zenginlerinden biri olan Abu Dhabi Emirlik ailesinden Şeyh Hamad ismini çöle yazdırdı. Arap Şeyhi'nin ismi uzaydan çok net görülebiliyor.
Uzaydan çok net görünebilen bu isim Arap şeyhlerinden birine ait. yirmi iki buçuk milyar dolarlık servete sahip Abu Dhabi Emirlik ailesinden Şeyh Hamad bin Hamdan El Nahyan adını uzaydan görülebilecek şekilde çöle bir kilometrelik dev harflerle yazdırdı. Şeyhin sahibi olduğu El Futaysi adasına yazılan üç kilometre uzunluğundaki isim uzaydan çok net görülüyor.
عاشق السيارات سمو الشيخ
Hamad'ın ilk iki harfi denizden gelen su yolu şeklinde. Bu yüzden dalgalar kesinlikle harfleri silemiyor. yirmi iki buçuk milyar dolar serveti olan şeyh tam bir araba sevdalısı. Birbirinden farklı iki yüz tane otomobili olan Arap şeyhi evini de piramit şeklinde yaptırmış.
حمد بن حمدان آل نهيان أحد أكبر عشاق السيارات في عالمنا العربي.
Hamad daha önce de dünyanın en büyük kamyonunu imal ettirmişti. Zenginliğinin yanı sıra tıp alanında yapmış olduğu yardımlarla da adından söz ettiren şeyh, Fas'taki bir devlet hastanesinde böbrek taşlarının kırıldığı tam teşekküllü bir merkez yapılması için de yardımda bulunmuştu.
فعشان شيء عندك داخل وساع كأنك جالس في البيت. وأيوب خان من الأربعينات.
Haber Arap Şeyhi ile ilgiliydi ya, biz de maşallah diyelim bari.